Amerika'dan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, zaman geçiyor. Gene bir hafta geçti. Gene bir video çekeyim. Şimdi nerede olduğumu ben de bilmiyorum. Söyleyeceğim ama Boston'dan New York arasında. Boston'a 45 mile var. New York'ta herhalde 65-70 mile. Arada bir yerdeyim de okuyamadım. Baktım ya haritalara, neredeyim bir tane söylerim dedim de Massachusetts midir neyse bilmiyorum ki, okuyamadım. Orada bir yerdeyim. Neyse, geçen videoda Florida'ya gidiyordum. Oradan başlayak. Florida'ya girdim arkadaşlar. Gecenin karanlığı. Artık bir mi iki mi bilmiyorum saati. Karanlıkta. Lan yine yolda baktım. Şöyle aynadan baktım ki kardeş yine bir tane polis peşime takıldı. Polis peşime takıldı ya. Lan korkuyorum arkadaş. Yani Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de neysem yazıyor cezayı. 15 gün içinde ödersen, yanlış değil, unutmadıysam bir de indirimde ödüyorsun. Burada öyle değil kardeşim. Bir de seni mahkemeye gönderiyor. Lan kardeşim şimdi neyse üstün belli bir yerde olsam tamam mahkemeye giderim. Kardeşim o anda neredeyse şey, cezayı nerede yediysen, suçu nerede işledin, oraya mahkemeye çağırıyor. Kardeş bu da sıkıntı yani ya. Zaten şu kaza yaptık, nasıl yapacağız mahkemeyi kara kara düşünüyorum. Neyse kardeşim peşime takıldı, şöyle kornasını öttürdü. Durdum ha, sağa çektim durdum. De bir yandan da düşünüyorum arkadaş bu adam benim peşime niye takıldı la? Lan eyaletler arası yol. Yani kırmızı ışık yok. Desem ki ya hadi gündüz ya gece işte görmedim de ya ışığı ya da şu stop lambaları var, stop levhaları görmedim desem. Öyle bir şey yok. Hızıma da dikkat ediyorum. Yani hızı geçmiyorum. Normalde diyelim 70 mile ise böyle sollarken falan belki 75 falan yapıyorum da geri solladıktan sonra 70'in altına iniyorum. Orada hız limiti 70 ise ben 65-70 arasında. Her zaman 5 milim, 5 mile falan aşağı gidiyorum. Yani geçtiğim anda da geri indiriyorum ha. Yani ona dikkat ediyorum. Lan bu peşime takıldı ya. Bu niye benim peşime takıldı arkadaş, derdi ne diyorum. Ne gördüm acaba diyorum ya. Neyse kardeş bu kornaya bastı, durdum kenara. Sağdan yanaştı şöyle, gecenin bir de fenere tutuyor böyle. Alman, İngilizce bilmiyorum dedim. Geldi bu sol tarafa geldi. Dedim ben yavaş gidiyorum. Slow slow dedim. Dedi ki neymiş? Translate'ten, telefondan translate'ten konuşayım dedim. Ben bilmiyorum dedim. Neyse yazdım. Neymiş? Ne? Tarım ürünleri istasyonu varmış. Orada durmamışım. Lan bırak kardeşim. La 9 aydır bu işi yapıyorum. 9 aydır. Gitmediğim eyalet kalmadı. Florida'ya 3 sefer yük getirdim. 3 sefer yük götürdüm.
E kardeş, hiç öyle bir şey yoktu. Hiçbir yerde durmadık. Tarım bilmem nesiymiş, ziraat işte ürünleri istasyonu, hiç durmadık öyle bir şey. Bu yeni mi çıktı la Trump'tan sonra bilmiyorum ki. Neyse kardeşim, yüke bakayım dedi. İyi, açtım, indim aşağı, kapıyı açtık. Bir de yüke baktı. Tarım ürünü mü yok dedim. Metal. Zaten metal bir şey taşıyorum. Demir memir taşıyordum. Bir daha dedi geçersen dedi 650 dolar ceza. Bir de dedi seni hapse atarım. Lan iyice bir de korktum ki. Allah Allah kardeşim. <laughs> Buna iştir ya. Ya alkolü araba sürmüyorum. Kırmızı ışığı geçmiyorum. Bir şey dikkat ediyorum. Lan kardeş bir de şimdi ağırlık istasyonlarını biliyorum. Weight Station'da bu tarım ürünleri nerede kardeşim? Nerede bulacağım ben bunu? Bu yeni mi icat oldu bilmiyorum ki. Çıkarken geldim Florida'dan geri boş geldim. Bir daha görmedim böyle şeyi. Peşimden polis takılmadı çok şükür. Ama anlamadım ki 9 aydır girmediğim delik kalmadı. Bu Amerika'nın herhalde gitmediğim yeri kalmadı. Böyle bir şey başıma gelmedi yani. Neymiş tarım ürünleri? Lan ben tarım ürünleri taşımadım ki hiç. Neyse ben geçtim ha. Bir tane arkadaşım var arkadaş. O da bu işi yapıyor. Başkasının arabasını sürüyor. Ne kadar diyeyim herhalde 3 ay falan oldu tanışıyor. 3-4 aydır her gün birbirimizi ararız. Özellikle ben değil de o beni çok bayağı arar. Allah razı olsun, beni arar sorar. O da bu işi yapıyor. 62 yaşında. Benden 4-5 saat arkamda da o var. Ben bir başka yerden gidiyorum Florida'ya. O da Houston'dan Florida'ya geliyor. 4 saat sonra da onu da çevirmişler. O arkadaş da çevirmişler. Ben tabii gittim, varacağım yere vardım. Sabahleyin haberim oldu. Uyudum. Sabah beni aradı ki ehliyeti bunun askıdaymış. Daha önceden bir hız yapmış. Yani hızlı gidiyormuş. Hızlı gittiği için bunu ehliyetini askıya almışlar. Florida'ya girişte beni çevirdikleri gibi bu arkadaşımı da çevirmişler. İstasyona girmediği için. 151 dolar ceza, ehliyeti askıda ola ola araba sürdüğü için. Ama arkadaşımın hiç haberi yok. Yani bir hızdan dolayı ceza yazdılar diyor. Avukat tuttum diyor. Cezayı da yatırdım diyor. Faturayı da polise göstermiş. Yine de yok ha. Bu arabayı bağlamışlar. Arabayı bağlamışlar. Neyse bu ünlüyle patronu beni aradı. Ben de 230 mile uzaktayım. Dediler ki işte bunun ehliyeti askıda. Arabayı çıkardık. İyi. 230 mile gittik arkadaş. Gittik. Arkadaşı aldım. Bunu indirmişler. Arabayı çekmişler. Polis bana bir tane adres vermiş. Park adresi. Polisin verdiği adrese gittik. Öyle bir araba yok.
Lan kime soruyor? O oraya gönderiyor. 8-10 mile. O tarafta bak yok yok. 8-10 mile bu tarafa gidiyor. 18 mile gidiyor yok. En sonunda gittiğimiz yerde artık nasıl ettiyse bize doğru adresi verdi. Parka gittik. Park bize doğru adresi verdi. Gittik, arabayı bulduk ha. Arabayı bulduk. Lan 496 dolar da şey, çekici parası mı? Park parası mı? Kestiler. Vallahi arabayı çıkardık. Arabayı çıkardık. Arkadaş işte devam etti. Yükü teslimat adresine götürdü. Oradan da eve gitti. İşte şu anda arkadaş ehliyetiyle uğraşıyor. Yani ehliyet askıda, şimdi onu işte kurtarmaya çalışıyor. İşte o da çarşamba gününe kadar inşallah halleder arkadaşım. Adamın geçim kaynağı şoförlük. Bu da ehliyetsiz olmuyor. Ehliyet çıkması lazım. İhtiyacı da var arkadaşımın. Yani ailesi hastaymış. Para gönderiyor Türkiye'ye. Yani kolay değil. Geçim de kolay değil. İnşallah çıkartırlar. İnşallah çarşamba gününe kadar şeyde ehliyet işini halleder. Bu işe devam eder. Yani diyeceğim kardeşim, polisi gördüm bir de ödüm patlıyor. Ya cezasını yaz da gideyim. Yok kardeşim. Bir de mahkeme neyin nesi kardeşim? İşte araba mesela ben kaza yaptım. Arkadan vurdum. Tamam, suç benim. Benim sigortam onu ödemiş mi ödemiş. E niye? Bir de mahkemeye çıkacağım. Vallahi ben polisler görünce burada yazacağı cezadan korkuyorum. Birkaç tane çevirdiler. Bir şey çıkmadı. Ama gördüm bir de lan diyorum acaba yine ne ördüm acaba? Bilmeden bir şey mi ördüm? Lan cezamı yazacak. Cezaya kurban olayım. Mahkemem mi çıkacak, beni gönderecekler. Daha dur bakayım, bu mahkemeyi de bilmiyorum. Bu 4. ayın 8'inde mahkemeye çıkacağım. İşte avukat mı tutarık artık. Kendim mi çıkarım artık. Bakarım oradan ne çıkacak. Ne kadar ceza yazacaklar. Ne diyecekler. Ehliyete puan işleyecekler mi? Vallahi onun dışında arkadaşlar, geçen bir arkadaş aradı benim. İşte o da bu iş, benim işten sordu. İşte bu işi yapmak istemiş, niyetlenmiş. Ben de işte söyleyince şey, geliri meleri söyleyince vazgeçti. Aksine ben şimdi o adam da Amazon işi yapıyormuş. Ben onun işe de niyetlendim. İşte 3 ay sonra benim arabanın sigortası bitiyor. Yenisini yapmak lazım. Fiyat artarsa Amazon da benim gözümde şimdi diyorum acaba günlük 250 dolar falan diyor. 240-250. 10 dolar da benzin. Vallahi o da aklıma yatıyor. Diğer şeye niyetlendiydim. İşte bir arkadaş gene beni YouTube'dan böyle bulmuş, aradıydı. O da bu iş hakkında fikri alacaktı. O da İşte ben anlatınca işin geliri gideri, o da vazgeçti, şey aldı. Ram kamyon aldı. Arkasına da bir tane trailer. Ford mağazası, Ford fabrikasından arabalar alıp bayilere dağıtacak. Vallahi o da bir ara aklıma yatıyor. Ama işte bir yandan da şey diyorum, lan bu sıfır eşyadan korkarım kardeşim. Ben de biraz sakar adamım. Lan bunları getirir götürürken çizer miyim, bir şey mi olur acaba diye. Ondan da tırsıyorum. Bak ikinci el olsa sorun değil kardeşim. İndir bindir. Bunlar sıfır. Lan şöyle biraz elbisen biraz belki ne bileyim biraz yandan sert arabaya biraz elbisen takılsa veya bir düğmen takılsa belki çizilecek mizilecek diye vallahi tırsıyorum. O işte de bakayım hele. Bir de bir arkadaş var. Sağ olsun geldiğimden beri konuşuyor. İşte o da bakayım araştırayım diyor. Ya inşaat minşaat işi diyor. Alıp yapmaya. Veyahut da bir tişört mişört işi. O da o işi bakak diyor. Ben geçen de dedim ona, bak da dedim, öyle bir iş varsa beraber yapak. O da ona bakacak. Eğer olursa belki kısmet. Kısmet artık bu işe mi devam ederek, Allah bir kapı gösterir de başka bir işe mi girerek, kısmet diyeyim. Onun dışında hayat devam ediyor. Çalışıyor. İşte hafta sonunda da bir öyle bir video çekeyim. Yani şimdiye kadar çektiğim videolardan bir maddi olarak bir faydasını görmedim ama çok şükür insanlarla tanışıyorum. Beni arıyorlar, soruyorlar çok şükür. Onlara çok mutlu oluyorum. Türkiye'den olsun, Amerika'dan olsun arayanlara, soranlara çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. Mutlu oluyorum arkadaşlar. Yalnızlık zor. Onlarla yalnızlığımı gideriyorum. Yorum yapanlar var. Mutlu oluyorum. Başka da arkadaşlar haftaya görüşecek. Haftaya hem görüşecek. Belki bir canlı yayın yaparız. Tekrardan ben selamlar, sevgiler, kalın sağlıcakla. Bye.